Her insan hayatı boyunca huzuru arar. Kimimiz onu başarıda, kimimiz ilişkilerde, kimimiz uzak diyarlarda ararız. Ama ne yaparsak yapalım, gerçek barış dışarıda değil, içimizdedir. Çünkü Tanrı seni huzurun ta kendisiyle yarattı. Sen barışsın, sen sevgisin. Ve gerçek evin onun seni yarattığı yerdir, kalbinin derin yeri. Sessiz Göl. Genç kadın göl kenarında oturuyordu. Günlerdir huzuru arıyordu. Şehirden kaçmıştı, geçmişini geride bırakmıştı. Ama içindeki fırtına hala dinmemişti. Yanına yaşlı bir adam yaklaştı. Sessizce oturdu. Kadın dayanamayıp sordu. "Neden hala huzuru bulamıyorum? Her şeyden uzaklaştım ama bu iç ses susmuyor." Yaşlı adam suya baktı. "Bak şu göle," dedi. "Sakin değil mi?" Kadın başını salladı. "Ama içine bir taş atarsan dalgalar olur, tıpkı zihnin gibi." Sonra gözlerine baktı ve ekledi. "Huzur sessizlikte bulunmaz. Huzur sen sustuğunda ortaya çıkar. Çünkü Tanrı seni barışla yarattı. Ve o barış hala orada, sadece hatırlanmayı bekliyor. Bugün dışarıda huzur aramayı bırak. Sadece gözlerini kapa ve içindeki barışa kulak ver. Çünkü barış senin özündür ve her zaman seninledir.